आंड görmüyor yazar işçiliği karşısında çok güçlü bir retorik mesela Sakarya eşiğini öyle söylüyorsunuz. hakikat var mı burada? modernist olmamasını sağlaması veya olmasını sağlaması önemli olan metottur devamı burhani bir ahlak yoktur burhani bir doğru yoktur bugün modern bilim adamı bilim adamları neden ateisttir? çünkü felsefe bilmezler cahil oldukları için bu ne yaralıyor sesli arkeoloji. Ne yazık ki kötü bir fikir mi ya? Yazımız, yazımız. Emet yeri saat 20'de söyleşi dedik ki bak kimse. Yapıyorsa onları görüyoruz. Ondan sonra kardeşler, akrabalar, arkadaşlar ve asıl ileriki dönemde de sosyal çevremiz.